أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Hamd ve şükür alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun ve onun ailesinin ve onun ashabının, arkadaşlarının ve onun yolunda gidenlerin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sevap açısından insanların en hayırlısı soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim ashabımdır dedi. Fakat dedi öyle kardeşlerim var ki imanı güçlü olacak olanlar dedi beni görmeden bana iman eden insanlardır. Yani bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi övmüş oluyor. Elhamdülillah. Keza Allah Azze ve Celle'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah Azze ve Celle'ye kurbanda en güzel amel, en güzel amel nedir? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün Allah için kurban kesmektir. Keza senin yani kurban nedir? Kurban vaciptir. Vacip ne dedik biz? Farza yakın olandır. Keza adamın kurban kesmeye gücü yoktur. Bu hükümlülük o adamdan kalkacaktır. Veyahut tabiri caizse adam dedik de müelliftir. Müellif kadın içinde erkek içinde geçerlidir. Keza sen kurban kesemiyorsun. Lakin kurban vekaletini üstlendin. Bu durumda sana kurbandan sevap var mıdır? Tabii ki de sana kurbandan sevap vardır. Ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hayra sebep olan hayrı yapmış gibidir. Abiler kardeşler. Peki kurban nedir? Niye Allah subhanahu teala bizden kurban kesmemizi istiyor? Öncelikle şu ayeti alalım. Habil ve Kabil. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu. Allah subhanahu teala Kur'an'da diyor ki Adem'in şu iki oğlunu da an diyor. Bak, iki oğlunu da an. Hani birini diyor Allah subhanahu teala, Allah onlardan adak istemişti. Onlardan bir tanesi ne demişti abiler? Dediler ki, dedi ki Kabil, ben dedi niye bütün yıl çalışmışım, alın teri dökmüşüm, niye ben en iyisini Allah'a vereyim ki? Habil ne dedi? Bana bu malı veren Allah.
Bana hayat veren Allah. Beni bir cisme bürüyen Allah. Bana şu ayn gözü veren Allah. Bana bu konuşmam için ağzı veren Allah. Şu ciğerlerime dolan nefesi, oksijeni veren Allah. Allah subhanahu teala ne diyor? Allah size yağmuru kesse, size gökyüzünden kim su indirecek? Şimdi ben de soruyorum ki Allah şu soluduğumuz nefesi kesse, <laughs> subhanallah, bize nefes verecek olan kimdir? Allah'tan başka, illallah. Allah'tan başka. Peki abiler, bu durumda Allah subhanahu teala diyor ki onları da an diyor. Keza Habil ne dedi? Ben en iyisini Allah'a vereceğim dedi. Belli olunmuş bir yere gittiler ve adaklarını oraya bıraktılar. Allah subhanahu teala Habil'den kabul etti de Kabil'den kabul etmedi. Sorduğu zaman Kabil, neden benim malımı kabul etmedi Allah? Çünkü o en çürüklerini Allah subhanahu teala'ya adak etmek istedi. Ne dedi Habil? Bak Allah subhanahu teala burada Habil'i örnek veriyor. Habil'i örnek veriyor. Ne diyor Habil? Allah yalnız muttaki takva ehlinden kabul eder. Yani takva ehli Allah'ın helalini, haramını gözeten, Allah'a samimi içtenlikle iman etmiş ve sadece Allah'ın rızasını gözeten adamdan kabul eder diyor. Kabil'den kabul etmedi. Neden? Çünkü zaten takva ehli değildi. Allah'tan korkmuyordu, haseti vardı, kıskançlığı vardı, kini vardı. Bunu şimdi tefsire geçmek istesek buradan 5-6 saat ayağa kalkamazsın. Sadece bir ayet için diyorum. Neden? Çünkü burada hasetleşme de vardır, kin de vardır, mal hırsı, dünya hırsı ve daha nicesi vardır. Alimler dediler ki dünya süslü bir gelindir. Çok adamlarla evlenmiştir ve evlendiği bütün adamları yutmuştur. Dünya budur. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben. Allah'ım diyor ki Allah subhanahu teala, onlar dünyada selamet isterler. Onlar ahirette selamet isterler ve onlar derler ki Rabbimiz bizi bu cehennem ateşinden koru derler. Eğer imanınızı anlamak isterseniz abiler kardeşler, Kur'an okudukça Kur'an'da kendinizi göreceksiniz. Acaba ben ne kadar Allah'a sadık bir kulum? Acaba ben ne kadar takva ehli bir kulum? Acaba benim Allah'a samimiyetim ne kadar? Orada göreceksin. Allah senin samimiyetini paranla ölçmez. Allah senin samimiyetini şu giydiğin giysilerle ölçmez. Asla.